İşte özellikle asgari ücret gündemde bu konu da gündeme geldi. Mi? Çünkü hala görüşmeler ee, e, neticelenmedi. Türkiye asgari ücret ee, görüşmeler çok iyi geçti. Hem sorunları öğrendik. Ee, doğrudan doğruya sorunu yaşayan e, değerli sanayici e, yönetici arkadaşlar e, bizleri bilgilendirdiler e, sorunların aşılması konusunda biz de kendi düşüncelerimizi aktardık karamsar olmamamız gerektiğini Türkiye'nin e, bu sorunları aşabilecek potansiyele sahip olduğunu kadrolarının olduğunu e, yeni kurallarla yeni kurumlarla yola çıkıldığı takdirde bütün bu sorunların aşılacağı ifade edildi. Asgari ücret konusunda Tabii elbette ki her sanayici e, kendi çalıştırdığı işçinin e, daha iyi ücret, daha iyi bir hayat standartı e, yaşamasını ister. Bu da ifade edildi. E, ancak e, yaşanan enflasyonun hem kendilerini hem çalışanları e, olumsuz etkilediği yönünde de zaten bilinen bir gerçek. Bu da dillendirildi. Sizin bakış açınızda efendim asgari ücreti görüşmeler sırasında bile yükselen kurun karşısında eriyen bir Türk lirası var. Şöyle ifade edeyim. E, bu yılın başında eee yani asgari ücret belirlenirken e, dolar kuru e, karşılığı e, asgari ücret 384 liraydı. 384 lira. Bugün dolar kuru e, yine eee yükselmiş. Bugünkü dolar kuruluyla çarpılsın. 384 dolar karşılığı Türk lirası içi asgari ücret olarak verilsin. Bizim düşüncemiz bu. Hatta o konuda bir de hesap yaptım. Ee, 2825 lira net yıl başında asgari ücret 384 dolar böldüğünüz zaman 2825 lira net para kazanıyordu. İçye para veriliyordu. Şimdi 14 lira ki 14'ü açtı galiba bildiğim kadarıyla. Eğer 14 lira hesap edilirse e, dolar kuru e, bugün itibariyle 5376 lira net işçiye para verilmesi lazım. Tabii bunun bir de vergi yükü var. Dolayısıyla asgari ücretin sanayi üzerinde e, rekabet gücünü, uluslararası rekabet gücünü olumsuz etkilememesi için e, asgari ücretin vergiden muaf olması lazım. Bunu da ifade ettik. Efendim yani son, son olarak da e, iş dünyasıyla Sayın e, Bakan Nurettin Nebati'nin bir görüşmesi oldu ve iş insanlarından yüzer milyon dolar piyasaya sürülmesi talep edildi. iddiası var. İçeride bu konu gündeme geldi. Hayır bu konu... Ve, ve bu çözüm olur mu peki sizce? E, dünyasından bu konu şey. Bu konu gündeme gelmedi. Devlet akılla yönetilir, mantıkla yönetilir. Devlet bilgiyle yönetilir. Devlet dayatma kültürüyle yönetilir mi? Böyle bir anlayış olabilir mi? Devlet şu anda yönetilmiyor zaten. Sağlıklı yönetilmiyor devlet. Devlet şu anda savruluyor. Merkez Bankası kendisine ait olmayan dolarları satarak acaba doları frenleyebilir miyim diyor. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde böyle bir olay olmadı. O nedenle biz toplum daha büyük sorunlarla karşılaşmasın diye bir an önce seçimin olmasını istiyoruz. Yoksa seçim olur veya olmaz veya zamanında olur. Ama gecikilen her günün maliyeti topluma maliyeti artacaktır. Önümüzdeki süreçte gıda kriziyle karşılaşacağız. Ekilmeyen topraklarımız var. Çiftçi ciddi sorunlarla karşı karşıya şu anda. Acaba iktidarın bundan haberi var mı? Saray ve şu rekasının bundan haberi var mı? Emin olun dünyadan haberleri yok mu? ülkeyi yönetemiyorlar. Nereye gittiğini bilmiyorlar. Ne yaptıklarını da bilmiyorlar. İnatla devlet yönetilmez. İnatla devlet yönetilmez. Ben inat ettim böyle yapacağız. Etrafındaki hiçbir bakan da ya efendim bu yanlıştır diyemiyor. Hiçbir bürokrat da bu yanlıştır diyemiyor. Çünkü dediği zaman görevinden olacak, işinden olacak. Hepinize teşekkür ederim.